Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere After Effects'te render hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağız. Bir render alıyoruz, çok büyük oluyor. Bir render alıyoruz, kalitesiz oluyor. Bir render alıyoruz, istediğimiz şey olmamış, saatlerce bekliyoruz falan filan, büyük sorun yani. Bu videomuzda After Effects'te renderla ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatacağız. O yüzden sözü fazla uzatmadan buyurun bakalım. After Effects'imizi açtık. Kompozisyonumuzu açıyoruz. Ben şu an sembolik olarak bir kompozisyon oluşturuyorum. Bu bizim yaptığımız bir projemiz güya. Şimdi e, biz bunun render'ını alacağız, değil mi? Uğraştık, yaptık. Ama render'ın nasıl olmasını istiyoruz? Yüksek kalitede ama düşük boyutta olmasını istiyoruz. Bu nedenle e, H iki yüz altmış dört formatını seçeceğiz. Ama render almak için öncelikle render'ını alacağımız kompozisyonu seçmemiz gerekiyor. Bu kompozisyon diyelim bu seçili. Ardından composition diyoruz. Add to render queue derdik normalde ama e, bazılarında H iki yüz altmış dört olmayabiliyor. Bu nedenle e, Adobe Media Encoder'ı kullanacağız. E, siz de yüklü değilse yüklemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Daha güzel, daha kaliteli render almak için bu gerekli olabilir. Adobe Media Encoder diyoruz. Buradan tıkladık ve programımız açılıyor. Programımız açıldı. Programımız şu. Arkadakiyle karıştırmayın. Evet, programımız açıldı. Burada bizim dosyamızın adı var. Kompozisyon adında ve burada preset bölümü var. Biz ne yapıyoruz? Şuradan preset'i seçiyoruz. Yani bu match source dediği kısma tıklıyoruz. Ardından bir şeyler yükleniyor. Şimdi bir pencere açılacak. Penceremiz açıldı. Burada zaten seçili ama biz eğer değilse H iki yüz altmış dördü seçiyoruz. H iki yüz altmış dördü seçtikten sonra burada, e, bir sürü seçenek var. Ama en çok kullanılanları şu H D olanlar ve eğer internete yükleyecekseniz YouTube olanları. bin seksen p diyelim bir projemiz var. H D bin seksen p yirmi beş kare ya da kare sayısı neyse ona göre buradan seçebilirsiniz projenizin. Ee, ya da YouTube, e, bin seksen p H D, e, seçeneğini seçebilirsiniz. Bu ikisini kullanıyorum. Eğer internete yükleyeceksem YouTube'u seçiyorum. Eğer filmlerde ya da başka yerlerde kullanacaksam, daha kaliteli olmasını istiyorsam H D bin seksen p'yi seçiyorum. Diyelim YouTube bin seksen p H D'yi seçtik. Burada kare sayısını otomatik olarak zaten projenin kare sayısıyla aynı yapıyor. Eğer siz projenizi altmış kare açsaydınız burası altmış kare olacaktı. Eğer biz bunu değiştirmek istiyorsak şuradaki tiki kaldırıyoruz ve buradan kendi kare sayımızı seçiyoruz. Ama biz projeyle aynı olması istiyoruz. O yüzden ellemiyoruz. Yani Render konusunda fazla bilgimiz yoksa direkt olarak Presets bölümünden H D bin seksen p ya da YouTube bin seksen p'yi seçebiliriz. Bunu seçtikten sonra Output Name bölümü var burada, değil mi? Buraya tıklıyoruz ismimize ve buradan e, projemizin ismini ve e, kaydedeceği yeri seçiyoruz ve OK diyoruz. OK dedikten sonra tekrar OK dersek bu onaylanıyor diyoruz, OK. Şimdi burada basit bir şekilde bir play butonu var. Bu play butonuna bastığımız zaman render'ını almaya başlayacak. Render'ını alacak, kaydetmek istediğimiz yerde bu dosyamızı bulmuş olacağız. Biz biraz daha kaliteli olmasını istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Tekrardan buraya geleceğiz. QuickTime'ı seçeceğiz buradan. QuickTime eğer yoksa QuickTime'ı indirip yükleyin. Ee, ücretsiz olarak indirip yükleyebilirsiniz. Ondan sonra buradan seçin QuickTime'ı. QuickTime'ı seçtikten sonra Presets bölümüne geliyoruz ve buradan Match Source dersek kaynakla eşleştirecektir. Yani e, ayarlarını. Aynı ayarlarda burada kaydedebiliriz. Eğer sizde Adobe Media Encoder yoksa bunu After Effects'ten de yapabilirsiniz QuickTime bölümünü. Aynı şekilde kompozisyon seçiliyken Composition diyoruz, Add to Render Queue diyoruz ve burada bölüm açılıyor. Output modül bölümüne geliyoruz. Lossless yazıyor, yani kayıpsız. Biz bunu buradan QuickTime olarak seçiyoruz. Ardından çok fazla bir şeye dokunmamıza gerek yok. Ee, sesi varsa sesini seçiyoruz. Ses varsa audio output on diyoruz. Ses yoksa off diyoruz. Projemizde bizim ses yok. Off dedik. OK dedik. Output to bölümü var. Burada da az önceki gibi tıklayıp ismimizi yazıp kaydedeceğimiz yeri seçip OK'liyoruz. Bunu yaptıktan sonra render butonuna bastığımız zaman hop diye dolacak ve videomuzu kaydedecektir. Ama QuickTime seçtiğimiz için video kaliteli olacaktır, render süresi uzun olacaktır ve dosya boyutu büyük olacaktır. Bu formatı kaliteli işler yapmak istiyorsanız, yani film gibi o tarz şeyler yapmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bir de alpha render'ı var. Alpha render. Bu nerelerde işinize yarayabilir? Diyelim şeffaf olmasını istediğiniz videolar var. Diyelim bir alt band yaptınız. After Effects'te render'ını aldınız. Premiere'de kullanacaksınız. Şöyle yapalım. Şu solidimiz böyle küçük bir şey olsun. Diyelim bu bizim alt bandımız. Alt bandımızı yaptık. Şuraların şeffaf olmasını istiyoruz. Bu şekilde render almak istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Burada Toggle Transparency Grid var. Bunu açtığımız zaman arkası aynı Photoshop'taki gibi böyle şeffaf oluyor. Eğer hala siyah oluyorsa şuralarda bir yerde açık bir e, layer olabilir. Yani olmaması gereken bir layer olabilir. Onlara dikkat edin. Projenizi kontrol edin. Şimdi bunun e, bu şekilde şeffaf render'ını alacağız, değil mi? Kompozisyon yine seçili. Composition diyoruz. Add to render queue diyoruz. Add to render queue dedikten sonra şu eskisini silelim, karışmasın. E, lossless diyoruz tekrardan. Yine QuickTime seçili.
Ve buradan Channels bölümüne geliyoruz. R G B'yi R G B artı alfa yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra artık alfa kanalları da, e, renderlamış oluyor. Yine ses varsa buradan sesimizi seçiyoruz. Bizde ses yok. Off dedik. OK dedik. Bu şekilde render aldığımız zaman videomuzun buraları şeffaf olacaktır. Şurada da bir alt bandımız olacaktır. Bunu da istediğiniz, e, kurgu programında kullanabilirsiniz. Bir de şöyle bir seçenek var. Diyelim ki biz bunu render'ını almak istiyoruz ama böyle bir taslak olarak render'ını almak istiyoruz. Böyle çok da kaliteli görünmesini istiyoruz. Sadece ön izleme gibi bir şey olsun. O zaman yine kompozisyonumuzu seçiyoruz. Composition diyoruz. Add to render queue diyoruz ve buradan, e, Best Settings bölümü var. Render Settings bölümü. Oraya geliyoruz ve kaliteyi buradan isterseniz düşürebilirsiniz. Draft dediğimiz böyle işte daha böyle taslak gibi, e, bir kalite ayarı. Bunu seçersiniz. Çözünürlüğü de buradan düşürebilirsiniz. İsterseniz half derseniz bin dokuz yüz yirmiye bin seksenin yarısı olarak olacaktır. İşte third derseniz üçte biri olacaktır. Böyle de dörtte biri kalitesinde olacaktır. Buradan ayarlamalarımızı yapabiliriz. Diyelim draft kalitesinde ve yarı çözünürlükte bunu render'ını almak istiyoruz. OK deriz ve bu şekilde render'a bastığımız zaman o düşük kalitede, e, render'ımızı alacaktır. Ön izlememizi göreceğiz. Evet, bu videomuzda After Effects'te render ile ilgili bilmeniz gereken şeyleri anlatmaya çalıştık. Umarım işinize yarar. Aklınıza takılan şeyler varsa aşağıdaki yorum bölümünden bize ulaşabilirsiniz veya şu anda çıkan iletişim bilgilerimizi kullanabilirsiniz. Sorularınıza daha hızlı yanıt almak için Siber Forumu kullanmanızı öneriyorum. Orada size cevap vermeyi bekleyen birçok üyemiz mevcut. Sorunuzu yazın, cevabınızı alın ve kalıcı olsun. Böylece başkaları da yararlanabilir. Aynı zamanda kişisel YouTube kanalımı da takip etmenizi öneriyorum. Orada da ilginç şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.